Bir milletin kaderi cesur adımlarla yazılır. bin dokuz yüz on dokuzda başlayan bu yolculuk, millet iradesinin temellerini atan bir destana dönüştü. İlk adım burada atıldı. Bir milletin bağımsızlık yolculuğu kararlılıkla başladı. Amasya'da bir umut doğdu. Milletin geleceğini yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Erzurum'da dağların sessizliğini yırtan bir ses yükseldi. Bu vatan esir edilemez. Ve Sivas'ta tam bağımsızlık ve milli egemenlik yolun geri dönülmez ilkeleri oldu. Anadolu'nun dört bir yanından gelen yürekler Ankara'ya uzandı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Egemenlik kayıtsız şartsız millete aitti artık. Bu yolculuk sadece geçmişe değil, geleceğe de yazılmıştı. Türkiye'nin dört bir yanındaki öğrencilerimizle bizler de bu kutlu yolculuğun bir parçasıyız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sınav Eğitim Kurumları.